Bazen insanların gözü huzurunuzu kaçırabilir. Emek verirsin, değer verirsin, kıymet verirsin, adamı bir yere getirirsin. Fakat o sendeki o imkanları, sendeki nimetleri görmeye başlayınca haset etmeye başlar. Ve sana haset ettikçe kurulmaya başlar. Sen iyilik etmişsin, emek vermişsin, değer vermişsin, kıymet vermişsin, elinden tutmuşsun, bir yerlere getirmişsin ama o sana haset ettiği için aslında vicdanı da rahat etmez. Vicdanı rahat etmeyince bu defa vicdanını rahatlatmak için seni kötü adam ilan eder. O der kötü. Çünkü vicdanı rahatlamıyor. Kötülerle işbirliğine girer. Senin aleyhine olan bütün kapılara koşar. İftiralar içerisinde kul hakkına girer. Oysa bilmez ki Allah onu ondan almış, hak ettiği yere koymuştur. O kul Kabe'ye de gitse Allah'ı bulamaz. Çünkü üzerinde kul hakkı vardır. O haset adamı yakar, kül eder. Bazıları vardır konuşmaz. Senden selamı keser. İrtibatı koparır. Sen ben ne yaptım diye merak edersin. Vardır böyleleri hayatınızda. Ben bu adama iyilikten başka ne yaptım ki dersin. Aslında o senden kaçarak kendi hasetini gizler. Kendi haset içerisinde yaşar. Çünkü sana yaklaştıkça daha da hasedi artar. Sendeki nimetler onu huzursuz etmeye başlar. O huzursuzluk içerisinde kendi kendine bir şeyler düşünür, kurar ve senden kendini koparır. Sen neden diye düşünür durursun. Aslında o şunu diyor. Haşa Allah'a. Ben varken neden o bu kadar nimet içerisinde?